Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Sublime Text uygulamasında çoklu satır seçimi nasıl yapılır uygulamalı olarak göstereceğim. Dilerseniz bu videoyu kolayteknolojikbilgiler.com sitesinden de izleyebilirsiniz. Arkadaşlar, Sublime Text uygulamasını açıyoruz. Buraya örnek olması amacıyla bir HTML belgesi açtım. Bu örnek dosyada düzenlemek istediğim satırları seçiyoruz. Seçtikten sonra Ctrl, Shift ve L'ye basıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şu anda satır seçimlerimizi yaptık. Eğer silmek istiyorsak yine siliyoruz. Bakın, deneme yazdım. Bütün satırları toplu olarak deneme olarak güncelledi. Div'in yanına ID oluşturuyorum. Evet, toplu olarak değiştirmiş olduk. ESC ile iptal edebilirsiniz seçimi. İptal ettikten sonra güncelleyebiliyorsunuz satır satır tekrar eskisi gibi. Örneğin ben şu anda 16. satırla 9. satır arasında komple güncellemek işlemini yaptım. Örneğin 16, 14, 10. satırı güncellemek istiyorum sadece diyelim. 16. satırda güncellemek istediğim yeri, 14. satırda güncellemek istediğim yeri ve 10. satırda güncellemek istediğim yerlerin üzerine CTRL ve farenin sol tuşuyla tıklıyorum. CTRL ve farenin sol tuşu. Tıkladıktan sonra bunların ID'sini yine deneme olarak ben örnek olması amacıyla bir şeyler yazdım. Sadece seçmiş olduğunuz satırları günceller. Yine seçimi iptal etmek için ESC tuşuyla basıp iptal edebilirsiniz. Arkadaşlar, işlemler bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eklemek istedikleriniz veya yorum merak ettikleriniz olursa yorumlar kısmından benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.